Ben Arnauld Roger Ngatom, 35 yaşındayım, Kamerun'dan geliyorum. Ben YTB bursluyum. Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarımsal Yapılar ve Sulama bölümünde doktora yapacağım. Şimdi Ege Üniversitesi Tıbbi A1 kurunda Türkçe öğreniyorum. Ege Üniversitesi büyük bir kampüs ortamına sahip olduğu için Ege Üniversitesi Araştırma Üniversitesi olduğu için. Laboratuvar imkanları, spor salonları ve teknolojik imkanlar. Yenilikçi ortam, kariyer olanakları, modern koşullara uygun eğitim sistemi.